O kadar bakım diyeceksin. Var kadar vereyim.
Aa, farklı olduğunuzun altı işareti diyor. Hadi bakalım ne kadar farklıyız.
Ne abi? Kuyruğumuz mu çıkacak? Lan boynuzumu çıkarttıramadık Fatoş şuraya.
Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Merhaba.
Selamlar.
Herkes bir şekilde kendisinin farklı olduğunu düşünür.
Abinin tam olmadı gibi ya.
Bunu dile getirmeseniz bile sizi diğerlerinden ayıran fiziksel veya zihinsel bir farkınız
Allah.
<laughs> Eren Bey çok teşekkürler.
olduğuna inanırsınız. Size bir sır verelim. Haklı olduğunuzu düşünüyoruz. Kısacık bir hatırlatma. Videoyu s**ersiniz. Felçli parmak.
O ne demek lan?
Her insanın parmak izinin benzersiz olduğunu zaten biliyoruz. Ama ellerimizde bulunan şaşırtıcı bir başka özellik daha var. Test etmeye hazır mısınız? Elinizi fotoğraftaki gibi masaya koyun ve orta parmağınızı içeri doğru iyice bükün. Şimdi diğer parmaklarınızı hareket ettirmeye çalışın. Yüzük parmağı hariç diğerlerini oynatabildiğinizi göreceksiniz.
Evet.
Bunun sebebi orta parmak ve yüzük parmağı arasındaki tendon bağıdır.
Evet, yüzüğümü yapamıyorum.
Ancak çok nadiren bazı insanlar yüzük parmağını da oynatabilirler.
Aa, bunu da oynatıyorum.
Onlardan biriyseniz kesinlikle benzersiz olduğunuzu söyleyebiliriz.
Aa, yapıyorum lan bak.
beş numara Dil bükücü.
Vallahi oluyor.
Dil deyip geçmeyin.
Bak.
Onun da oldukça
Oha, yapabiliyorum lan. Bak şimdi.
Ben de yapıyorum.
Bak uzattım hepsini. Serçe kalkıyor bak. Bak üstlerine bak, bu bak böyle. Ne kalkıyor ne kalkıyor.
Ne kalk.
Oldu lan, bu oldu. Dur bakayım.
şaşırtıcı özellikleri var. Yapısı, kalınlığı, uzunluğu ve rengi her insanda değişiklik gösterir.
Ben de döndürüyorum.
Ama onu şaşırtıcı yapan şey bazı insanların dillerini yuvarlayabilmeleri. Bunu tek, çift ve hatta üçe katlayabilenler bile var.
Ben şu üçlüyü yapabiliyorum.
Siz bunu yapabilenlerden misiniz?
Vallahi yapıyorum.
dört numara.
Böyle yanlara falan yapabiliyorum. Döndürebiliyorum da.
A, a, bak. Benim kamera açık mı?
Bakayım. Aç kamera.
Bak. Deneyeceğim.
Bellek kartı yok.
Bellek kartı.
dört K uyumlu değil falan diyor amına koyayım.
Dur.
He.
Bak.
Oydi yapıyor lan. Ben bunu yapamıyorum. Oo, yapıyor lan.
Zorlasam, zorlasam beş bile yaparım. <laughs>
Nasıl beş? Daha değil, tam döndür mesela.
Bak.
<laughs> O yüzünün haline amına koyayım.
Kanka çok zor. <laughs> Ama yapıyorum üç.
<laughs>
Farklıyım lan ben. İşinize bakın amına koyduğum.
Doğru, farklı baba yapabiliyor. Ya senin amına koyayım.
Özel dil saldırısı.
Zaten şöyle bir tipine baktığında farklı demek için şeye <laughs> gerek yok, anladın mı? Dilini beş yapmana gerek yok, anladın mı ya?
<laughs>
Baktın mı farklısın zaten hani. <laughs>
Benim ağzım yamuk ya.
Nasıl ağzın yamuk lan?
Bak. Bu taraf çok gülüyor, bu taraf gülmüyor.
Yo, normal gül.
Normal bu. <laughs>
Nasıl lan? Tam öbür tarafa aç.
Gitmiyor o mal.
Abo kanka senin yüzünde kas eksikliği var.
Deme. Kötü bir şey.
Bir, bir daha tam gül mesela, tam böyle gülerken. O harbiden lan bu taraf git Nike logosu gibi oluyor amına koyayım.
Aynı <laughs> şey gibi değil mi? Eren'in suratı da öyle. Nike gibi.
<laughs>
<laughs>
Lan kıza şimdi niye laf ettin sen?
Ama Eren'inki sponsorlu gibi amına koyayım. Tam dönüyor böyle, anladın mı? <laughs>
<laughs> Kıza niye laf ettin şimdi anlamadım ki.
Benim memem görünebilir ha. Erotik giyindim bugün.
Tamam tamam dur. Kendi yayınına da mı böyle çıkacaksın lan?
Olur. Çıkayım mı?
Çık. Her an böyle banlanma tehlikeli bir yayın ya. Aa sen bu gece açıyorsun değil mi?
Tabii geceleri bundan sonra Cem Benegele.
Artık geceleri Cemo. Devam.
Tek kaş.
Tek kaş.
Tek kaş derken bundan bahsetmiyoruz, hayır. İki kaşınızı birden yukarı kaldırmak kolaydır.
Nasıl yani?
Ama sadece tek kaşını kaldırmayı herkes başaramaz.
Evet. Aa yapabiliyorum mu?
Alnınızda bulunan kaslarınıza
Hep you smell but the rock is cookie. Bunu ben The Rock'tan öğrenmiştim. Dwayne Johnson var ya. Onu hatırlayan hatırlar. Bak The Rock. The Rock intro yazalım. Onun böyle o kaş hareketi vardı. Kaş.
Başına halay çektirenler var biliyor musun?
If you smell what The Rock is cooking.
Ha, bu hareket bak bu. Eskilerden eskilerden bilen bilir bak bu. Ana filmde de çok makarası geçer hatta oynadığı filmlerde falan. The Rock'la Dwayne Johnson çok benziyor ama.
Bence de. Bayağı benziyorlar. Ama Rock daha kaslı gibi geliyor bana.
Allah size akıl fikir versin, ne diyeyim. Akıl fikir versin yani.
ne kadar söz geçirebildiğinize bağlı olarak ne kadar yukarı kaldırabildiğiniz de değişecektir. Bir ara müzik ritmine göre kaş hareket ettirme furyası vardı.
Aa harbiden lan.
Hatırlayanlar var mı?
Bu kızın videosunu atıyor. altmış altı sıfırımda vardı bu.
üç numara kalp atışı.
Kalp atışı mı?
Kalp atışınızın
Bak onu da yapabiliyorum. Güzel.
parmak iziniz kadar benzersiz olduğunu biliyor muydunuz?
Şahin Kağan'ın bir sözü var biliyor musun?
Ne?
Milletin kalbi güp güp diye atar, seninki yarrak yarrak diye atıyor diyor.
<laughs> Bak aman.
<laughs>
Son yıllarda yapılan araştırmalara göre her insanın kalp ritmi ve sesi diğerlerinden farklıdır. Yakın gelecekte bu özellik retina taramasında olduğu gibi şifreleme için kullanılacak.
Allah Allah.
Kalp ritminiz bilek veya parmak ucundan cihaza aktarılarak şifrenin açılmasını sağlayacak.
Oo.
Bu özelliği kesinlikle kullanırım diyen var mı?
Oğlum kalp ritim bozukluğu olanlar varsa.
İki adım koşsam acil telefona. Mesela birinden kaçıyorum, tamam mı? Adam beni kovalıyor, polisi arayacağım, kilitli. Nasıl açacağım amına koyayım? Kalbim hızlı atmaya başladı.
Evet. Bu, bu olmaz ya.
Bu olmaz baba.
Ben kullanmam.
Hadi kalbim durdu, ambulansı arayacağım amına koyayım.
Kalbin durduğunda ambulansı nasıl arayacağım?
Bu olmaz baba. Ben öyle bir durumda kaldım, yalnızım. Anladın mı?
Beyin ölümün gerçekleşmedi değil mi böyle? Son saniyeleri yaşıyor.
Yo, belki de aynen öyle bir mucize gerçekleşiyor, anladın mı? Yüzeyi yüzeyi.
iki. Kulak oynatma.
Bu da var.
Ben bunu yapabiliyorum, ben de yaparım.
Kulakları oynatmamızı sağlayan bölge kedilerde oldukça geniştir. Ancak insanlarda bu bölge o
<laughs> Ananı satayım. Gözlüğü de oynatıyorum lan, bak bak. Dur bir dakika, unuttum lan, ne hangi kasla yapıyordum ananı sikeyim, dur. Hatırlayayım he.
Kafanın arka derisini gerdirme kası var ya, onunla daha güzel oluyor.
Aynen bak bu. Görüyor musun bak? Tık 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 oynatıyorum.
kadar gelişmemiştir. Bazı nadir insanlar bunu başarabiliyorlar. Ben de o nadir insanlardan olmak
Oha!
Bu, bu çokmuş mesela, bu kadar yapamıyorum ben.
istiyorum diyorsanız merak etmeyin. Göz hareketini kontrol eden kaslar
Oğlum sıcakta yerler kendini amına koyayım.
<laughs>
aynı zamanda kulakları hareket ettirmek için de kullanılıyor. Tek yapmanız gereken biraz egzersiz. bir numara bilek tendonu.
O neymiş lan? Bilek tendonu.
Atalarımızdan bize miras kalan ama şu anki yaşam şartlarımızda artık önemini yitirmiş bir şeyimiz var. Bileklerimizde bulunan tendon. Bu tendon insanlığın gelişimi süresince yavaşça yok olmuştur.
Tendon mu? <coughs>
Atalarımız Batuhan Mehmet
Ancak günümüzde nadiren bazı insanlarda
Aa bende var. Bende var oğlum ha. Şu.
Bende de varmış.
bulunur. Test etmek için şunu yapın. Bileğinizi düz bir zemine koyun ve baş ve serçe parmaklarınızı birbirine sıkıca bastırın. Eğer bileğinizde beliren bir tendon varsa tebrikler.
Harbiden.
O nadir insanlardan birisiniz demektir.
Tebrikler mi?
Siz bu özelliklerden kaçına sahipsiniz?
Bende var ya.
Ne kadar eşsiz olduğunuzu yorumlarda bizimle paylaşın. Yorumların arasından en komiğini seçip videonun altına sabitleyeceğiz.
Sizde yok mu lan? Abo, chatte olmayanlar varmış. Huu.
Şimdi bunları biz ne yapacağız Kemal?
Kanka işte ne kadar farklıyız bu.
Var.
Kaçta kaç farklı çıktım lan ben?
Oğlum yüzde yetmiş falan yaptık biz.
Kanka biz hepsini yaptık oğlum. Parmağı oynatabildim.
Evet.
Parmağı oynatabiliyorum. Şu. Şu son par.
Evet, kulak var.
Kulağı tamam. Dilimi döndürebiliyorum.
Tendon işi okey.
Dilimi beş yapamıyorum ama döndürebiliyorum. Kaşı yapabiliyorum.
Okey.
Kalbi ben tam anlayamadım. Kalp herkes de öyleymiş zaten. Ee, kulak oynatma dedik. Tendon var. E yine yüzde yüz oldu bu.
Bende kaş hariç hepsi var.
<clears throat> Kaş yok mu sende?
Yok, benim bütün alnım yukarı kalkıyor.
Oğlum ezik misin amına koyayım? Kaşı nasıl yapamıyorsun?
Kalkmıyor. Oğlum ikisi bir kalkıyor.
<laughs>
Şey yapabiliyorum, o olur mu? Mesela tek kaşımı kaldıramıyorum ama tek kaşımı indirebiliyorum. Öteki kalkmış gibi duruyor. Olur mu öyle?
Ne kalkıyor, ne kalkıyor burada? Benim dil sayılmaz mı? Niye dil sayılmaz? Yani döndürdüm ben de. beş yapamadım beş ama döndürdüm.